Biz de bu sevda sürdükçe ölsek de yan yanayız. Seni hastalığımda, sağlığımda da yanımda görmeliyim.
Alkışlıyoruz efendim.
Güneşin doğduğunda, battığında sen beni izlemeliyim. Yanabilir saltanatlar, olsun yeniden yaparız. Biz de bu sevda sürdükçe ölsek de yan yanayız.
Evet, gelin damadımızı yerlerini almaktayız. Nikahımızı, resmi nikahımızı canlı olarak sizlerin, misafirlerin önünde kıyacağız. Ondan sonra programımıza devam edeceğiz efendim. Sağ olun, var olun.
Evet kıymetli misafirlerimiz, Ceviz ve Kan Yılmaz ailelerini bu mutlu gününde yalnız bırakmadığınız için ben çiftlerimiz ve ailelerinin adına teşekkür ediyorum. Nikah akdine başlıyoruz. Gelin hanım, adınız, soyadınız, baba adınız.
Vesile Ceviz, baba adım Galip Ceviz.
Damat bey, adınız, soyadınız, baba adınız.
Ümit Kan Yılmaz, baba adım Mustafa.
Sağ olun. Birbirinizle evlenmek istediğinizi bize yazılı olarak bildirdiniz. Yaptığım araştırma sonunda evlenmenize engel bir durumun bulunmadığı tarafından tespit edildi. Ve şimdi bir kez de misafirlerimiz ve şahitlerin huzurunda sözlü olarak evlenmek istediğinizi beyan ederseniz evlilik akdinizi gerçekleştireceğim. Sayın Vesile Ceviz, Mustafa oğlu Ümit Kan Yılmaz Bey'i hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Ümit Kan Yılmaz, Galip kızı Vesile Ceviz Hanım'ı hiç kimsenin etkisi ve baskısı olmadan özgür iradenizle kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Gelin Hanım, ayağına bastınız mı? <laughs> Sizler de duydunuz şahitler. Bu mutlu olaya şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Şimdi imzalara geçiyoruz.
My love, there's only you in my life, the only thing that's right. Ooh.
My first love, your every breath that I take, your every step I make.
Yeah. Ooh, and I, I want to share all my love with you, and you, no one else will do. You know it.
And your
Your eyes, your eyes, they tell me how much you care. Oh yes, you will always be my endless love.
No.
Ooh, yeah. Two hearts, two hearts that beat as one. Our life has just begun,
And forever,
forever,
I hold you close
in my
Buyurun, ayağa kalkalım. Ben de Medeni Kanun'un bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Evet sevgili gençler, şu andan itibaren nikah akdiniz gerçekleşmiş, aile birliğiniz kurulmuştur. Sizlere bir ömür boyu mutluluklar dilerken sizleri yetiştiren her iki aileyi de kutluyorum. Ömür boyu mutlu olun, mutlu kalın. Hanımefendi size, gelin hanıma veriyorum şöyle. Mutluluklar.
Sevgilim, saçlarını tarayıp gerdanını okşayıp ninniler söyleyip dizlerimde uyutsam seni. Sevgilim, kadere aldanmayıp kağıt olup kalem olup mutlulukla bir son bulup.